tvbolu.com.
Değerli hemşerilerim, içinde bulunduğumuz Ramazan ayında insanlarımızın malum ihtiyaçlarını, yani gıda ihtiyaçlarını, içecekleri su, kullanacakları elektrik, doğalgaz vesaire ihtiyaçlarını karşılamada zorlandıklarını görmekteyiz. Bunlar bizleri gerçekten derinden üzmekte. Ekonomimizin geldiği nokta yürekler acısı. İnsanlarımızın çok zor şartlarda evdeki bütçelerini döndürmeye çalıştığına şahit olmaktayız. Ama tabii bizlerin de bu konuda neler yapabiliriz anlamında değerlendirmelerimiz oldu. Bunlardan bir tanesi de Bolu Belediye'mizin çalışması olan askıda su faturası çalışması bizim için güzel bir örnek oldu. Su faturalarını ödeyemeyen vatandaşlarımızın su faturalarını İYİ Parti Bolu İl Teşkilatları olarak, il ilçe yöneticileri olarak elimizden geldiğince belediyemizin internet sistemi üzerinden ödemeye çalışıyoruz. Bu konularda duyarlı olan vatandaşlarımızın da su faturalarını Bolu Belediye'mizin uygulaması olan internet sisteminden ödeyebilirler ki vatandaşlarımız şu Ramazan ayını, şu Ramazan gününü rahatça geçirebilsinler. Onun dışında yine Bolu Belediye'mizin sosyal yardımlarının devam ettiğini sevinerek görmekteyiz. Tabii ki bizim milletimiz hayırsever, kadirşinas bir millettir. Zorda olan vatandaşlarımızı devletimiz ve milletimiz zor durumda bırakmayacaktır. Gerekeni yapacaktır. Bizler de duyarlı vatandaşlar olarak mümkün mertebe elimizden geldiğince Bolu Belediyesi'nin uygulaması gibi konular, diğer konularda da yardım ellerimizi uzattığımızda fayda görüyorum. Bu konuda bizler de ilgili vatandaşlarımıza aracılık yapabiliriz. Ramazan ayını kutluyorum. Yaklaşan bayramında huzur, bereket ve bolluk getirmesini diliyorum.
tvbolu.com.